Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Civilization 5'e. Videoyu beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin.
Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi
Hepimiz buradayız yine. Tekrar tekrar hoş geldiniz abi.
aynen abi.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Şimdi ben salacağım roundu bir saniye. Tamam saldım.
Ben salamam bir saniye. Şey yapmam gerekiyor.
Abi kimsenin kaynağı yok ki. Ne Davut'ta kaynak var.
Hiçbirimizde kaynak yok ki.
Abi Davut'un 800 altını var.
Davut nasıl yaptın sen o 800 altını?
Kastım.
Nasıl kastın ama abi? Biraz söyle, ben yeni öğreniyorum.
Dur Menderes abiyi de ifşa edeyim mi?
Abi harabe açtım, barbar öldürdüm.
Ha.
Aynen, barbarlarla savaştıkça zaten bir şeyler kazanıyorsun ya.
Vay be.
Dur lan, ben de bir boş boş oturtmayayım askerleri, bir barbarların üstüne arayayım.
Dur Menderes abiyi de ifşa edeceğim. Menderes abinin de 400 altını var.
Yiğit.
Şu an aranızda muhtemelen en kötü durumda olan benim ya.
Muhtemelen.
Ama üçüncüsün abi.
Aynen. Ya abi ben daha kötüyüm muhtemelen ya.
Sizin nasıl altın kastığınız da önemli tabii.
Yani. Senin kaç altının var?
Devlet sırlarını kimseyle paylaşmıyorum efendim. Ekonomik...
Devlet sırrı. Abi yani şimdi illa sana Elizabeth nasıl olunur onu mu öğretelim yani? Elizabeth mi takılacaksın?
Hayır, hayır yani ekonomik bak, ekonomik bilgiler devlet sırrına giriyor azizim.
Tamam, Elizabeth olan benim. Sen kim köpek? Elizabeth olan benim. Bir saniye, bir saniye.
Ekonomik bilgiler devlet sırrına giriyor.
Dostum, bir saniye dostum. Elizabeth olan benim. Elizabeth olan benim lütfen ama. Lütfen yani onu benim yapmam lazım.
Üzgünüm beyefendi, ekonomik bilgiler devlet sırrına girmekte.
Beyefendi değil hanımefendi diyeceksin. Terbiyesiz herif.
<laughs> Aynen.
Haddini bil köpek, sen kimsin ya?
Elizabeth.
Kimsin sen, saygısızlık ediyorsun İngiltere'ye? Savaş sebebi bunlar.
<laughs> Elizabeth şey.
Bunlar bunlar <laughs> Elizabeth isyan etti.
Vallahi billahi ya.
Abi savaş sebebi bunlar.
Abi Elizabeth rage geçiriyor şu an.
Haddini bileceksin. Haddini bileceksin abi. Senin karşında koskoca Büyük Britanya İmparatorluğu duruyor. Sen kimsin?
Elizabeth şu an sinir krizi geçiriyor.
Çürümüşsün abi, çürümüşsün.
Kimsin?
Çürümüşsün abi, yaşlılıktan ölüyorsun. Senin neyine şehir yönetmek?
Oğlum ben de bugüne bugün Jules Caesar'ım lan.
Abi ya nefes alsın yeter kafasında insanlar gelmiş burada caz yapıyorlar ya.
Sen ne kim?
Ben de bugüne bugün Jules Caesar'ım yani.
Terbiyesizler.
Jules Caesar'ım ben.
Cül Sezar'mış. Evet.
Jules Caesar'ım ben.
Benim bildiğim Sezar gaydi yani.
Jules Caesar.
Gül Sezar o, gül gül.
Hocam onu bilmiyorum ben ya. <laughs> Onu bilmiyorum. Biz o konuya daha gelmedik.
Vallahi vallahi ben bilmiyorum.
Biz o konuyu daha işlemedik.
Vallahi bilmiyorum kardeşim yani.
Bilmiyorum artık.
Allah rızası için hızlı olun abi. İşiniz bitince kapatın.
Allah Allah, beyefendiye bak ya.
Başım çatlayacak çünkü.
Allah Allah, şuna bak. Hemen hızlı hızlı olun diyor.
Ya abicim bir şey işleyemiyoruz ki zaten. Amele amele dolanıyor adamlar.
İşte olsun abi, olsun, sonuçta bir şeyler yapıyoruz. Allah Allah, şuna bak. Tamam, bunu yaptık. Abi hadi be, ne barbarmış. Ne barbarmış arkadaş bunlar. Go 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 go. Go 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 go.
Abi
Hadi. Hadi barbar.
yalnız var ya 48 tur oldu ha.
Harbi la, değil mi?
48 tur oldu. Ne bekledik be abi. Beklenirken yaşlandım ya.
Abi şunu şuraya alalım. Allah aşkına. Heh.
Vallahi beklenirken yaşlandım ya. Gelmiyor mu bu ya?
Alo. Alo.
Evet. <laughs> Geldi.
Abi hala ha. Gel şimdi geldi değil mi? Tamam, güzel.
<laughs> Eyvah.
Geçmiş olsun ne olduysa.
Eyvah. <laughs> Ulan var ya. Biliyorum abi, ben başıma geleceği biliyorum ya. İyi bari, iyi, iyi. Yırtacağım şekilde hamle yaptım, yoksa ayvayı yerdim ya.
Ne oldu ki?
Ya abi barbar kampının orada var, tamam mı? Barbar kampının orada orman var. Ben dedim ormanın içine sokayım, ne olur ne olmaz. Açık alana koymayayım kamptan dalarlar diye.
Hı?
Kampın 2 blok ilerisinde bir barbar daha var. Yani beni araya alıp kıstırırlardı.
Abi şaka gibi.
Çakalaka laka bum bum yaparlardı. İyi ki ormana soktum askerleri.
<laughs>
Ya okçu çıkarıp acaba barbar şeyini, barbarları yok etsem mi?
Ya abi aslında mantıklı olan şey o da o kadar geç basıyor ki.
Abi 20 tur minimum ya.
Benim 12 tur.
Aynen işçi için
Okçu.
okçu 12 tur mu? Ben işçi bastım abi. Bir ekstra işçi daha bastım. Bayağı bir şey yaptım ya. Belim büküldü yani. Ay maşallah ne bekleme ekranıymış ya. Ne bekliyoruz ya?
Değil mi? Abi hayvan gibi ya, bu ne ya? Abi barbarlar artık ne yapıyorsa yeni devlet mi kuruyor? Yeni oluşuma mı gidiyor?
Tamam geldi geldi.
Geldi mi? Yo.
Aha. Eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Adamlar da ormanın içine gitti. Şuraya gidelim de bari. Adamların
Bu yeşiller kim ya?
peşinden kaçalım.
You have discovered.
Abi barbarlar azıttı iyice ha. Ben size söyleyeyim. Barbarlar büyük sıkıntı ha.
Hala Zorbey'di abi.
Zorbey.
Davut sen ikinci şehri kurmuş muydun?
Evet.
Ben ikinci şehri kurmadan bu puandayım. Demek ki ikinci şehri kurduğumda güzel şeyler olacak abi.
Aynen abi.
Bir şey diyeceğim, ben yanlışlıkla bir tuşa bastım.
Hangi tuşa?
Bilmiyorum bir şey. Bir şeyler açıldı. Nasıl kapatacağım bunları?
Oh şükür. Şükür sağ abi.
Abo! Barbarlar okçu çıkarmış.
Oo.
Heh.
Yanımdan geçen barbarlara şehirden saldırtsam mı acaba?
Tabii tabii saldır.
Saldıralım mı abi? Saldıralım mı onlara? Saldır abi saldır. Ben de saldıracağım.
Deget saldırmıyorum.
Ya, yanındayım.
Vallahi mı?
Yanındayım o yüzden.
Saldım turu.
Bir tur beklesene kanka, dalalım.
Tamam.
Bir tur bir tur sal.
Yanındayım o yüzden.
Onlar fazla ilerlemez muhtemelen. Derenin karşısına geçene kadar onlar kalır benim şeyimde onlar muhtemelen.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Haritada kaynak açısından kıtlık var bence ya. Hani adam akıllı gemdir, malzemedir
Bak tam da dediğimi yaptılar kanka.
eksik bulunmuyor.
Dalıyorum Zorbey.
Al abi.
Oo, iyi indirdi ha.
Ben de aldım.
Eyvah eyvah.
Aldık abi.
10 numarası 10 numara.
Öldüler tamam öldüler. Temizledik.
Tamamdır abi.
Benim göçmenlere saldırıyorlardı. Göçmenleri kaçırsak iyi olur. Göçmen diyorum şey. Keşifçi. Kaşif.
Anladım. Politika seçelim.
Benim şimdi bir şeye bakmam lazım.
Abi ben
İşiniz bittiyse turu salın.
bir dakika salacağım.
Yok ben bir şeye bakıyorum da abi.
Salacağım. Salacağım Sezar. Salacağım. Sana ben bir şeyler salacağım. Almanya ne yapıyorsun? Oh ya gut wunderbar ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen ne abi?
Abi mi?
Elizabeth.
<laughs>
Elizabeth Bey.
Ha iyiyim abla.
Terbiyesiz, ahlaksız,
İyiyim abla.
İyiyim abla.
Abi bak
kansız.
İyiyim abla.
Almanya ile İngiltere arasındaki diplomatik konuşmaya bak. İyiyim abla, sen ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs>
Aynen abi, bizim aramızdaki konuşma yani çok tuhaf yani, anladın mı?
Abi
İyi abla.
İngiltere olalı böyle zulüm görmedi ya, zulüm. İyiyim abla, sen ne yapıyorsun dedi ya.
Valla.
Almanya lütfen kendine gel. Bu tarz hareketler senden beklenmeyen hareketler.
Abi abi ben yanlış nasıl abi ya. Cidden sinir krizi geçireceğim şimdi.
<laughs> Abi 999 para var.
Samet ne yaptın? Ne ara şehri kurdun lan?
Hileyi kapa Davut, hileyi kapa.
Samet ne ara şehri kurdun?
Devlet sırlarını paylaşmıyoruz İngiltere. Senin aksine Roma devlet sırlarını saklar, korur, kolla.
Lö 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 tamam lö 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 lö. Sen böyle konuşuyorsun ya, Almanya, Japonya ve bu iki devlet biliyorsun İkinci Dünya Savaşı'nda birbiriyle ittifak olmuş bir devlet ikisi de. Ki İngiltere'de sana şey yapabilir yani.
Benim öyle bir derdim yok yani. Roma erkenden bölündü. Doğu batı diye bitti abi benim olay yani. Benim öyle bir derdim yok.
Valla ben sana söyleyeyim kanka, yani sıkıntı yaşayabilirsin.
Menderes abi.
Ben mi salıyorum?
Evet.
Abi ben basmıştım next turn'e ya. Niye böyle yapıyor bu oyun ya?
Tıkladıysan başka bir
Bir
Bastıktan sonra
yere.
de
Abi hiçbir şeye tıklamadan yapıyor, anladın mı?
tekrardan haritayla etkileşime geçersen yapıyor abi. Tıklamana gerek yok.
Yapma ama bak kaç defa yapmadığım halde tekrar aynı şeyi yaptı ya.
Etkileşime geçmen yeter.
Lanet olsun ya. Lanet gitsin.
Japonya bana ipucu ver haritanın hangi konumunda olduğuna dair.
Şöyle şöyle o. What the fuck? Olmaz öyle şey.
Sulak kısımdayım.
Ben vereceğim size suyu.
Hı?
Sulak kısımdayım öyle diyeyim.
Sulak kısımdaymış.
Ops.
Ops. Ops. Şimdi. Sallıyorum. Dararararım. Sallıyorum. Dararararım.
Ben nasıl aldım?
Sezar, Sezar'cığım canım.
Ben de bir şeylere bakıyorum.
Duyduğum kadarıyla sizde duş yapmayı bilmiyorlarmış. Gelin de öğretelim.
Size duş yapmayı bilen yokmuş. Kokuyormuşsunuz galiba.
Yüce Sezar sana cevap vermeye bile tenezzül etmiyor. Asil kaşar.
Ulan ben Elizabeth'im. Sen kimsin lan?
Asil kaşar.
Ben bütün insanlık ırkına hitap eden bir isime sahibim. Sen kimsin? Sen kimsin?
Elizabeth.
Yani
Ben de Galyalılardan dayak yiyen biriyim abi, ne bileyim Allah Allah.
yani ben bütün insanlık ırkına hitap ediyorum abi.
Evet. Babuş bir şey değil. Asterik ne? <laughs> Asterix'le Obelix bir gelirse ben bittim abi. Krallık gitti, yıkıldı.
Ya ben bilmem kim yıkılır kim kalır ben bilemem. Selam barbarlar. Saldırmayın olur mu? Sal.
Nihayet biraz action başladı benim buralarda ya.
Valla iyiymiş kanka. Tebrik.
Samet abi.
Efendim.
Senin rengin ne?
Ben maviyim sanırsam. Sanırsam maviyim.
Ben ne renk olduğumu bilmiyorum.
Sen
Samet salar mısın?
kırmızı
Samet.
Kalacağım.
beyazsın ama. Sen kırmızısın abi.
Samet. Sen de kırmızısın abi.
Sen de kırmızısın.
Ben bordoyum. Yo aynı rengiz. Yo ben bordoyum kanka.
Lan siz yine iyisiniz. Ben daha insanlık keşfedemedim ya. İnsanlık namına bir şey keşfedemedim ya. Ayıptır ya. Günahtır ya. <clears throat> Japonya.
Japonya.
Evet.
Sen
Abi! Bana daldı şeyler ya.
hangi politikaları benimsemiştin?
Ben mi?
Hı-hı.
Ben askeri kasıyorum ya.
İlk aşamada o askeri biraz gelişmende sıkıntı çıkartabilir yalnız, haberin olsun.
Aynen. O yüzden zaten biraz sıkıntılı. Heh, biraz ileriye oynuyorum hani. Sakin sakin geriden geliyorum. Öyle diyeyim.
Çok güzel, ileriye dönük oynaman, ileriye düşünmen çok güzel ama dediğim gibi sana sıkıntı çıkartır. Çok zor gelişeceksin yani.
Yok hallederiz abi.
Bana saldıran barbar bana saldıran barbarlara var ya Allah hani Jesus cezalarını verdi abi.
Bayağıdır oynamayınca.
Jesus Christ oldu yani. Bana saldıranın çocuğu olmazmış. Öyle bir şey. Anlıyor musunuz?
Ben buradakini buraya 6 turda götüreceğim babacığım, ne fark edecek ki? Allah Allah.
Diyorsun.
Uyusun hademe burada ya.
Sal abi sal.
Saldım.
Heh.
Saldım saldım.
Bu puan sistemi nasıl çalışıyor abi? Hani ne yapınca puan geliyor?
Elinde bulunan askerlere, kaynaklara göre ve şehrinin konumuna göre falan sana puan veriyor.
Hmm, anladım hocam. Yani
Yani iyi bari tur çok da of! Of, geçmiş olsun, gitti o birim. Eyvah. Koca yürekli rehberim be. İlk ünitemi kaybettim abi cani barbarlara karşı. Geçmiş olsun taziyeleri alınır.
selam Zorbey.
Selam abi, askerlerini şu alta getirir misin?
Niye?
Orada barbarlar var da.
Tamam. Bakarız. Şimdi ben research'ümü seçeyim de bari. Ah, neymiş abi bunlar? Trapping. Şehir kurmak için ayrı bir research mü lazım?
<clears throat>
Ha?
Herhalde, bilemiyorum. Hatırlamıyorum.
Hayır, şehir kurman için göçmen çıkarman gerekiyor.
Ha, aynen göçmen çıkarman abi.
Ha, settlers tamam.
Yalnız abi bak baştan uyarayım, çıkardığın göçmenleri koruması salma, barbarlar üstüne geldiğinde ele geçirebiliyorlar o settler'ları.
Ha.
Yani 10 turda bastığın bir şey küt diye boşa giderse kriz geçirebilirsin, haberin olsun. Ben bayağı geçirdim zamanında.
Watermill'i The Wheel'ı araştırayım mı ya? Bende su var. Watermill. Tamam, güzel, ben bunu araştırırım. Güzel. Şimdi dayı, benim kaç el sonra geliyormuş?
Turu salsan da öyle baksana abi.
Tamam. Saldım saldım ben saldım. Aa,
Almanya senin teknoloji ne alemde?
Abi şimdi çömleği bitiriyor. Bütün ilk aşamalar bitti.
İhtiyacın olanları araştırsaydın ya, niye tamamını araştırdın ki? Hmm.
abi
Oy oy.
saldım. Davut.
Yanlış tarafa gidiyorum. Barbarlar o tarafta değil abi.
Tam da ormanın içinden ben 100 yılda anca gelirim.
O taraf bomboş ama hiçbir şey yok orada.
Tam o taraftan dönüp aşağı ineceğim kardeşim.
Senin tarafa gidiyorlar.
Topraklarını taciz etmeyeceğim yani.
Hayır, senin tarafa gidiyorlar onu diyeyim de. Ya sana doğru gidiyorlar şu an.
Tamam.
Haberin olsun.
Tam ayar veririm ben ona ya.
Beni araya sıkıştırıyorlar.
Nerede? Tam altında mı?
Altında senin tarafa gidenler de var. Dikkat et yani gidenlere.
Tamam abi, sıkıntı yok. Ayarlarız onu.
Hay maşallah, hay maşallah arkadaş, kaç turda inşa ediyorsa artık. Hay maşallah.
Ben barbarlarla savaşıyorum şu an.
Tamam, ben askerlerimi çekeceğim senin oraya ya.
Aynen, ben de şehirden saldırıyorum.
Sıkıntı ya. Alamaz. Tek tek okçu alamaz da koca şehri.
Abi şimdi düşünün de bu harita bayağı büyük.
Evet, bayağı dana gibi.
Dünya üzerinde oynuyoruz abi şu an. Dünya haritasındayız.
Abi mümkün oldukça hızlı hızlı salalım işte şeyleri. Ya şu an ben de yavaştan öğrenmeye başladım oyunu abi. Hani Allah'tan önceden oynamışlığım var. Yoksa hiç öğrenemezdim. Şimdi
Kimdir abi ya?
ormanın oradan
Aha. Aha yardıma geldi Menderes abi. Menderes abi kovalıyorlar beni. Menderes abi değildi pardon.
tamam tamam benim lan.
Menderes bayan.
<laughs> Tamam nerede kanka bunlar şimdi? Neyse bir dahaki bir,
Hanımefendi bir tane sol altınızda var, bir de sağ altınızda var. İki tane.
tamam tamam, ben onların icabına bakarım. Benim şeyler Spearman'ler gelişmiş ya, canavar gibi kütür kütür götürüyor. Şimdi gelsinler bakalım. Hadi. Gelin bakalım, benim tontişimle uğraşmak ne demekmiş göstereyim size.
Oo biz öldük yalnız, onu uyandırayım, biz öldük ya.
Kim öldü?
Abi biz öldük derken o kadar yavaş yapıyor ki inşaatı falan, kafayı yiyeceğiz herhalde.
Aynen abi ama bence ben keyif alıyorum açıkçası ya. Sohbet muhabbet. Hala şu an üçüncü bölüm de oldu değil mi? Ben gerçekten keyif alıyorum.
Aynen aynen.
Fark etmedim bile hani o kadar çabuk bölümler nasıl geçti. Abi
Ya insan hissetmiyor birlikte oynadığımız için de.
Katılıyorum.
abi ben fazlasıyla keyif alıyorum sohbeti muhabbetiyle. Oyun bahane zaten ya. Önemli olan muhabbet sohbet. Şimdi abi tur hala bak işte şu turun geçmemesi beni çok gıcık ediyor.
Aynen abi ya. Abi sizin mutluluklar kaç? Mutluluk kaç?
18.
Oo.
Oha.
Sen ne ara kaynak işlemeye başladın ya Japonya?
<laughs> Hiç.
Silver'ın var mı Japonya?
Ben Sneak mod. Hayır.
Bu mavi şeyler ne abi sende?
Boya.
Ne?
Boya.
Boya adamda bir sürü boya var lan.
Oha!
Aa saldırıyorum.
Biri şehir devletine
Bak Zorbey saldıracağım. Sen de saldır, tamam mı? Ama ilk önce şey yapacağım. Bir şey lazım, dur. Bekle. İlk önce bir şey yapacağım.
Bir saniye.
Saldırayım mı ben?
Bir dakika abi. Ben ilk önce araç şey production yaptım. Şimdi saldır bir dakika saldıracağım. Go.
Saldırdın mı?
Evet. Saldır abi sen de bitir olayı.
Senin saldırmanı bekliyorum.
Vay benimkiler bitirdi lan.
<laughs>
<laughs>
Hayır. Sana savaş açmak istiyor muyum diye sordu.
Benim,
Hayır dedim ama. Bir de altta var abi şurada.
tam onlara sen dal bir dal ben onları öldürürüm zaten. Abi
Samet abi,
Tek attın ya.
benimkiler mahvetti la.
Efendim.
bu altın çağa geçmek için en hızlı şey ne?
Politika benimseyerek geçebilirsin en hızlı. Mutluluğun ne kadar fazlaysa o kadar çok dolar, o kadar çabuk altın çağa geçebilirsin. Misal.
Ha.
Bu arada bir şey soracağım ya. Ben şey ürettim.
Efendim abi.
Bu G ile başlayan şey Granada falan.
Menderes abi salsana. Granary üretmişsin, o senin ekstradan yiyecek üretebilmeni sağlar.
Tamam güzel ve süremizin sonuna geldik arkadaşlar.
Aynı zamanda şehrini geliştirir.
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Videoya like atmayı unutmayın. Olur mu?
Aynen arkadaşlar.
Aynen.
Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.